Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panikanları. Gülsü Uzay ve Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi. Yakacaksınız beni. Gübse Öza ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. və doğru hədiyyə alırsa daha tatlı bir duyğu olur deyə kəhkahtdı keyfləri yerində olan çift daha sonra müxbirlərə təşəkkür edərək evlərinin yolunu tutdular